Gençler merhaba, Hakan Hocanız ben, bugün yepyeni bir ispatla karşınızdayız. Arkadaşlar iç açıortayda genelde bakın şöyle bir formül karşınıza çıkıyor. Aslında formül değil. Arkadaşlar tabanların bakın şu köşelere oranları birbirine eşit. Öğrencimiz bazen şunu soruyor. Hocam ama neden diyor. Arkadaşlar bunu çok farklı şeyler ispatlayabilirim size. Çok farklı ispatları var. Ama ben bir taneyle çok basit bir ispatla size bunu hemen ispatlayacağım. Hep beraber bakalım arkadaşlar. Ben hemen bu üçgeni buraya çiziyorum aynısını arkadaşlar. Bakın şöyle çizdim. A, B, C. Burası D, burası M, burası N, burası A, burası da B olsun. Arkadaşlar biz acaba neden M'nin N'ye oranı, N'nin B'ye oranı eşiti arıyoruz? O zaman ben şöyle bir basit bir ispat yapıyorum arkadaşlar. Bakın şu AD doğrusunu şöyle uzatıyorum. Şöyle şuradan arkadaşlar şuraya paralel çiziyorum. Bakın şu AD doğrusunu uzattım. C'den de F noktası olsun buraya. C'den de F'ye uzattım ve bunlar birbirine paralel olsun dedim. Tam paralel iki doğru çizdim. Şimdi şurası açıortaydı biliyorsunuz. Buraya mesela x, x diyelim arkadaşlar. O zaman burada Z'yi görüyor musunuz arkadaşlar? Burası X ise şurası da X değil mi? Z var bakın. Z'yi hep beraber gördük. Aa hocam şu açıyla şu açı eşitse şurası B ise şurası B değil mi arkadaşlar? Evet. Bakın şu üçgende benzerlik yok mu arkadaşlar? Siz buna ne diyordunuz? Kelebek diyordunuz. A'nın B'ye oranı arkadaşlar M'nin N'ye oranına eşitti. Yani nereden geliyormuş arkadaşlar birinci ispatı? Benzerlikten. Sevgili arkadaşlar ispatlarımıza devam edeceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.